de portakal vey Evet, marketin de takıldı. Uçuk mum adına. Eee kekikler koymuşum. Karabiber koymuşum. Lik koymuşum. Altı ki yağ domdomak tuz yemiş ten nasıl lezzet. Ketçap döküyorum. Aaa, tuz koymuş. Güzel. Zeynep'e ketçap koyuyorum. Zeyn ketçap koyuyorum üstüne. o şu beci, dolmasını istemedi. Ünlülerin renklisi. Tatlı. Tatlı. Evet. Dünya marka. Mandalina koyuyorum. Sebzeler ve baharatlı. Mandalina koyuyorum üstüne. O şöyle. Ne yaptım? Kekikli mandalina. Mandalina koyuyorum üstüne. Ov ağacın geldiğinden doldu ünleliğiniz sı. Bak bakalım mısın şuna? Ne bu? mı Dur oğlum